Evet, Karasu ilçemizde çıkan bir orman yangını ve orman işletmesi müdürlüğümüz şefi, personeli ve Aziziye mahallemizin vatandaşları tarafından Sarp ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları yapılıyor. Olay bölgesine kadar sırf olası bir tehlike yaşatmamak mabında gitmedik ve dönüş yaptım. Şu an 3 kilometre kadar mesafeden edindiğimiz bilgiler, muhtarımızdan ve orman işletmesi yetkilerimizden edindiğimiz bilgiler, hastanenin hemen karşısında Aziziye'nin üst sırtlarında geniş bir alanda çıkan yangın ihbarına müdahalede bulunuldu ve yangın şu an kontrol altına alındı. Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve yangının kontrol altına alınmasından sonra biz de bölgeden ayrılmış olduk. Sizlere de bilgi aktarayım istedim. Bu geçtiğimiz iki gece öncesinde de Kurudere mevkiinde bir yangın çıkmıştı. Şimdi burada çıkmış oldu. Bu konuda daha duyarlı olalım, daha duyarlı davranalım. Yangın özellikle rüzgarlı havalarda ve kuru yaprakların olduğu bölgelerde vatandaşlarımızdan sigara izmaritinden tutun da piknik yapma durumuna kadar duyarlı olmalarını istemekteyiz. Ve ilçemizdeki diğer gelişmeleri de sizlere aktarmak istiyorum. Sizlerin doğrultusunda, bilgi doğrultusunda. Evet, akşam gün batımı paylaşımıyla sizle birlikte olmuştuk. Tam da yine Gökhan Bacacı evde mi? Hayır, orman yangını çıktı. Ormanlık alanda çıkan yangın bilgisine orman işletmesi ekiplerimiz, Karasu Orman İşletmesi ekiplerimiz müdahale etti. Bu müdahale sonrasında da Kontrol altına alındı yangın. Şükürler olsun ki biz klavyede canavarlığı kimse yapmasın isteyerekten şunu da söyleyelim. Afet durumu yaşıyoruz. Yangın, sel ve bu deprem. Bunlara karşı güzel bir ekip kurulmasını tasvip ediyorum. Esnafın, sağlıkçının, öğretmenin içinde olduğu böyle durumlarda ihtiyaç duyulduğunda Akif kardeşim de çok iyi biliyor ki Muğla'ya gittiğimizde gerçekten eğitimli olan kişilerin devletimizin personellerine ne kadar yardımcı olduğunu Muğla yangında, Ege yangınlarında görmüş olduk. Ve güzel bir pazarı geride bırakmanız dileğiyle şöyle yine ilçemizin en göz bebeği olan bu caddesi, İmrendirici Caddesi, Doğu Karadeniz Caddesi'nden denizdeki gemilerin ışıkları eşliğinde Şehri Keyif ve Ensar Kebap'ın sokak önünden geçerek ilçe merkezine doğru devam edeceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya ili Karasu ilçesindeki tüm haberleri sakaryayerelhaber.com sayfamızdan bir tuşla bilgi edinebilirsiniz. Sakaryayerelhaber.com. Evet, ülkemizde şunu söyleyeyim, az önce de paylaştım Instagram'da, 100 yıl önce elektrikli arabaların şarj edildiği bir fotoğraf var. Arşivlerden çıktı bu fotoğraf ve bu fotoğrafın 100 yıldan beri petrol savaşlarının, petrolün ne kadar kıymetli olmasının, bu kadar kıymetli olmasının gerekçesi olarak da ortaya koyabiliriz. Evet, yine bir yeni gün haftaya başlayacağız pazartesi günüyle birlikte ve pazartesi günü yine kur, döviz, altın fiyatlarıyla ekonomiyi değerlendirme altına almış olacağız. Asgari ücret için geri sayımlar başladı. Asgari ücretteki fiyat artışı ne kadar olacak? Yıl sonu geliyor. Belediyelere, vergi dairelerine, SGK'ya borcu olanların yapılandırma ya da ödemeleri durumu nasıl olacak? Yine kış aylarına girmiş olduk tam anlamıyla ve bu kış aylarıyla birlikte araçlarımızda kış lastiklerimizi taktırma zamanı da geldi. Bu konuda da duyarlı olalım. Ve yine ilçemiz birçok ilçeden, evet buyurun, illerden gelip yardım toplayan insanlarla dolmaya başladı. Bununla ilgili de az önce zabıta ekiplerimiz yine Engelliler yararına para toplayan, satış yapan ya da bağış toplayan kişiler hakkında işlem yaptı, yapmak istedi. İtiraz edilince emniyet güçlüğüne haber verildi. Kolluk kuvvetlerinin de gelmesiyle, polisimizin de gelmesiyle gerekli işlemlerin, tahkikatların yapılması için zabıta müdürlüğüne getirildiler. Evet, size özlediğiniz yerleri gösteriyoruz. Size olayları aktarıyoruz, anlatıyoruz. Sis lambalarının trafikte sis yokken yakılmasının sürücülere verdiği zararları anlatıyoruz. Bunlar ve özlediğiniz yerleri anladım ben. Özlediğiniz yerleri sizlere göstermekten de mutlu oluyoruz. Biz 12 ay boyunca buradayız. Hani biz kalabalıkta artistlik yapıp tenhada özür dileyenlerden değiliz. Onu demek istiyoruz. Yani biz kurallar yaz kış uygulansın. Kışımızın da aktivitelerinde siz değerli Karasu'muzu tercih eden yazın gelenlerin kışın da gelmesini sağlayalım. Esnafımızın güzel yönleriyle anılalım. İş adamlarımızın güzel yapılarıyla anılalım. Belediyemizin böyle güzel çalışmalarıyla anılalım. Sizlerle birlikte kazasız belasız nice yıllar geçirelim. Hedefimiz bu olsun.
Anlamadım ki Akif. Yeni mahallede kavşakta ciğer kemik. He, sokak hayvanlarına mı? Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesinden 8 dakikalık yayınımızla sizlerle birlikteliğimiz devam ediyor. Yayınımızda tekrarlıyorum son katılanlar için. Azize Mahallemiz su yolu mevkiinde ormanlık alanda çıkan yangına orman işletmesi ekipleri müdahale etti. Yangın kontrol altına alındı. Soğutma işlemleri yapılıyor. Orman işletmesi ekiplerimizi alkışlıyoruz. O sarp geçit vermeyen ormanlık alanda müdahalelerini zor şartlarda yapmış oldular. Evet ve son bir dakikamızı sizlerle birlikte Karasu plajından aktarımlarla devam ediyorum. İyi bir hafta diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Karasu Limanı'nda da çok büyük bir gemi var. Işıkları da fıldır fıldır yanıyor vallahi. Evet, son 40 saniyemizi de birlikte geçiriyoruz. Evet, sokak hayvanlarına çiğ et vermeyelim. Bu konuda lütfen, lütfen, lütfen. Ve ilçemize çok sayıda başka illerden, ilçelerden sokak hayvanı atıldığının farkındayız. Bunu da buradan bir dipnot olarak söylemiş olalım. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı şirin ilçem Karasu'dan tüm takipçilerimize teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Evet, mama isteyen ulaşabilir, et vermeyin diyor. Mümkünse et vermeyin. Çiğ et hayvanlarda bakteri sorunu oluşturuyor. Ben Cihan Emre, Sakarya'YerelHaber.com, Cihan Haber olarak sizlerle birlikteliğimiz şu dakika itibariyle tamamlamış oluyoruz. Gecenin ilerleyen saatlerinde tekrar birlikte olmak dileğiyle ve yangının söndürülmüş olması hepimizi en mutlu eden konu oldu. Evet, yavaş yavaş yayınımıza son veriyoruz. İyi haftalar diliyorum herkese.